Tutulması görüyorum. Üzgünüm, bunu söylemek zorundayım. Yani bakıyorum, yani bu ölüm korkusu, ya Allah'tan korkmak lazım. Ölüm de hayat da Allah'ın elindedir. Allah istemezse yaprak bile düşmez. Yani koronada moronada tabii ki tedbir alacağız. Alalım. Tedbir alınsın. Gerekenler yapılsın ama bunun korkusuyla, ölüm korkusuyla atılmayacak adımları bir anda atmak, sonuçlarını düşünmeden tehlikeyi, büyük bir tehlikeyi göze almak. Yani şu söyleniyor, işte bu göze alınabilir risktir. Bakın yani bütün bu hesapları yapmadan, bütün bu tahlilleri yapmadan acil durumdan dolayı bir karar alınıyor. Bütün dünyada böyle, sadece Türkiye'de değil. Bu aşılar yapılacak. Niye? Çünkü daha büyük bir tehlike var. Tehlikeyi kim söylüyor? Dünya Sağlık Örgütü söylüyor. Yani bu tehlikenin boyutlarını onlar söylüyor. Doğru. Ama tekrar söylüyorum, bakın yine onların verileri, koronavirüse yakalanıp da hayatta kalan insanların oranı %99.7. Yani milyon başına ölüm oranlarına bakıyorsunuz. Türkiye'de 200'ler civarında, Avrupa'da daha yüksek 700-800'ler civarında. Yani zaten normal zamanda da gripten ölen insanların sayısı bu civarda. Çok farklı bir tablo yok aslında.
Ama denildi ki artık grip yok.
Çünkü zaten yeni grip bu. Yeni grip Covid. Bu Sağlık Bakanı söyledi.
Evet.
Bizzat kendisi canlı yayında söyledi. Hı hı. Bu dönemde, bu sonbahar döneminde, güz döneminde grip, influenza görülmüyor. Çünkü yeni gripin adı Covid-19 dedi Sayın Cumhurbaşkanı Sağlık Bakanı. Açık açık söyledi. Ya bakın ben bunu hafife almıyorum. Tekrar söylüyorum, aşı karşıtı, kategorik olarak aşı karşıtı değilim. Birçok insanın da kategorik olarak aşı karşıtı olduğunu zannetmiyorum. Biz şuna karşıyız, ben şuna karşıyım. Bu aşılar güvenilir mi? Bunu sorguluyorum. İhtiyatla yaklaşıyorum. Ya bundan dolayı bizi ötekileştiren, bizi hain ilan eden insanların ben doğrusu ben onların iyi niyetine şüphe ediyorum.
Özür dilerim, yine isim vereyim. <clears throat> Sayın Uğur Şahin dedi ki, Önemli değil.
Affedersiniz.
Bu şirketin çalışanları ve benim aşı olmam yasak dedi.
Evet. Alman kanunlarına göre aşı geliştiren şirketlerin çalışanları aşı yapılamıyormuş.
Niye? Kriter ne orada?
<laughs> Yani onlar herhalde koruma altına alıyorlar. Onlar çok değerli insanlar olduğu için. Yani bir risk var aşıda. O anlaşılıyor. O riskten dolayı o önemli kişileri koruma altına alıyor yasayla.
Sizler önemli kişilersiniz ama size bir şey olmaz.
Onlar çünkü hani sağlıkta çığır açıyorlar falan ya. Ama diğer insanlar ölebilir. Onlar risk altına gidebilir. Önemli değil. Böyle bir anlayış var. Yani yine aslında neye hizmet ediyor?
Bu şu değil mi?
Yusuf, Big Brother'a, büyük büyük sağlık teröristlerine aslında hizmet ediyor.
Aşçı yaptığı yemeği yemiyor. Bana bir şey olur diye.
Yani çünkü onlar lazım. O adamlar çalışacak. Onlar milyar dolarlar kazandıracak. Onların hayatta kalması lazım. Ne pahasına, ne amacı, ne uğruna. Çünkü o teröristler, bakın bugün aşılardan elde edilen hasılatı, parayı bir düşünün. Bütün dünya aşılanacak.
Tabii tabii.
Kısa süre içerisinde. Ve Bill Gates'in arkasında olduğu birkaç şirket bu parayı kazanacak. O Çin aşısının da arkasında Bill Gates var. Sanmayın ki onun sahibi Çin.
Yani zaten BioNTech'in ortağı Çin, Bill Gates. Niye diğer firmalarda artık gizli bir şey yok. Her şey açık. Bütün kartlar açık oynanıyor. Bill Gates dünyada aşı geliştirmekte olan bütün şirketlere fon sağladığını açık açık kendisi söylüyor. Yani
Ama şu var Mehmet Ali Bey. Şimdi Mehmet Ali Öner'le Yusuf Ozan Demir, ben aşı karşıtı değilim ama bu korona aşısına güvenmiyorum dedi ve yaptırmadı. Ama seyahat edemeyecek anladığımız kadarıyla. Otobüse binemeyecek, uçağa binemeyecek.
kamu hizmetlerinden yararlanamayacak.
Yararlanamayacak. Otobüs, işte gittiği spor salonuna giremeyecek vesaire vesaire. Ne yapacağız o?
Vebalı muamelesi göreceğiz.
Allah.
Öyle. Yani şöyle, şimdi anayasaya göre bir zorlama imkanı yok.
Ama bu ciddi bir...
Aslında bütün dünyada yok. Sadece Türkiye'de değil.
Ne yapacağız peki?
Beden dokunulmazlığı çünkü temel insani hak. Bunu aşmak için şöyle bir arkadan dolanacak yöntemler geliştiriliyor. Şimdi Sağlık Bakanı bunu söylüyor. Bilim Kurulu üyeleri başından beri zaten söylüyor. İlk söyleyen Doçent Doktor Afşin Emre. Diyor ki aşı olmayanları toplumdan izole edelim diyor. Yani onları bir nevi evlerine kapatalım. Sosyal hayattan dışlayalım, iş hayatından dışlayalım, bu insanları yok sayalım diyor.
Tamam,
Bunu söyleyen Sağlık Bakanı'na akıl veren bir adam.
toplumun büyük çoğunluğu kabul etmese ne olacak?
Ya bunlar çok tehlikeli şey.
Gelsinler bir araştırma yapalım.
Yusuf, böyle bir şey söylemeye kimsenin hakkı yok.
Kaç kişi
Bunu yapmaya da kimsenin hakkı yok. Bunlar çok tehlikeli şeyler. Toplum bir noktaya gelirse bakın bu tehdit değil. Sosyal vaka, sosyal bilimler gereği bunu söylüyorum. Onu artık o yarılmaları tamir edemezsiniz. İnsanların sistemden...
Buradaki endişeniz ne tam olarak?
Valla ben gidişatı iyi görmüyorum.
Yani çünkü toplumsal olarak.
Yani bunun sonunda sadece Türkiye değil bütün dünyada aslında bu küreselci teröristlerin istediği şey bu. Kaos yaratmak. Bakın insanları aşıya mahkum edecekler. Dünyada ortalama %50 civarında aşı reddi var. Bütün dünya ortalaması bu. Bazı ülkelerde çok daha fazla, %80-90'larda filan. Daha bilinçli ülkelerde. Daha mesela Avrupa, İsveç gibi, İsviçre gibi ülkelerde çok yüksek bu oranlar. Bir yerden sonra artık büyük bir kaos oluşacak ve bu kaostan yine onlar nemalanacak.
Ama burada
Çünkü otoritelere insanlar karşı gelecek. Bakın bu sağlık otoriteleri Dünya Sağlık Örgütü'nün sözcülüğünü yapacak, insanları aşıya mahkum edecek, mecbur edecek. Aşı olmayanlar sosyal hayattan dışlanacak, kamu hizmetinden dışlanacak, bir anlamda vebalı muamelesi görecek ve insanlar bir yerden sonra patlayacak. İnsanlar, şimdi kediyi sıkıştırırsanız duvara kaplan kesilir.
bir de ekonomik problemler var.
Bu zaten var, zaten yaşıyoruz.
Hani bu da ciddi şimdi <clears throat> birçok insan, milyonlarca insan günlük yaşıyor. Garson, günlük çalışan, bunlar haftalık maaş alan, hatta günlük ücret alan kişiler.
Ve o aldığı ücretle hayatını devam ettiriyordu. Bakın artık yok. Ve söylediğim gibi 5 değil 10 değil milyonlarca insan.
Milyonlarca insan.
Bunun üzerine bir de böyle bir dayatma gelirse Allah korusun.
Yani bunu ben sağlık politikasını oluşturan o heyette çok umudum yok ama en azından işte siyasilerin biraz daha suhuletle, usuletle, daha sağduyuyla bakacağını ve çözeceğini umuyorum.
Bunları düşünüyorlardır.
Görüyorlardır. Yani bunu biz konuşuyorsak onlar da ayda da görüyor olmaları gerekir. En azından onlar